Nehir Galaxy serisinden seramik ikili tava ve sahan seti 445 lira. Kelebek kulplu porselen 12 parça 6 kişilik fincan takımı 265 lira. Lüks 115 santim 30 santim ölçeğinde boy aynası 400 lira. 5 katlı plastik ayakkabılık 125 lira. Tefal Magic Tea'den çelik çay makinesi 1280 lira. Dama desenli emaye 32 santim çapında servis ve sunum kasesi 75 lira. Philips Azur seriden buharlı ütü 1200 lira. Schaefer Kitchen House'tan 1 litre kapasiteli cam termos çeşitleri her biri 275 lira. Simfer'den inox 70 litrelik fırın 1500 lira. Antik 24 parça 6 kişilik yemek takımı 750 lira. Doğal bambu ekmeklik 200 lira. Çiçek desenli 41 santim çapında çinko tepsi 80 lira. Renkli silikon kapaklı dörtlü çelik saklama kabı 240 lira. Perilla'dan lüks ütü masası 500 lira. Arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Puflu lüks kirli çamaşır sepeti 325 lira. Tekerlekli metal gövdeli 400 zigon 875 lira. Çift taraflı döküm 36 santimlik ızgara tava 150 lira. Polo sudan renkli örgü ipleri adet fiyatı 18 lira. Cepli tekerlekli pazar çantası 120 lira. Fakir Trio'dan Mega Blender set 900 lira. Singer'den dikiş makinesi, iğne, yağ, makas, iplik takma aksesuar seti 145 lira. Tek kapaklı çok raflı çok amaçlı dolap 995 lira. Doğal ahşap 60 santim çapında yufka açma tahtası 150 lira. Metal ayaklı bistro mutfak masası 600 lira. Çok amaçlı büyük boy dikiş ve organizer çanta 50 lira. Nehir'den cam kapaklı çelik 22 santimlik sahan 245 lira. Mehtap'tan da gri renk 32 santimlik kavurma sacı 215 lira. Metal standlı porselen baharatlık takımı 375 lira. 304 kalite çelik çaydanlık takımı 475 lira. Puflu sandıklı dinamik ayakkabılık 500 lira. Arzum'dan Cyclone elektrikli süpürge 3500 lira. Renkli 5 litre kapasiteli temizlik kovası çeşitleri adet fiyatı 45 lira. Lüks bambu kirli çamaşır sepeti 475 lira. Lüks 4 metrekare salon halıları 300 lira. Metal döner standlı 12'li cam baharatlık 230 lira. Granit üçlü kek kalıbı seti 525 lira. 4 kapak 6 raflı çok amaçlı dolap 945 lira. Lüks plastik siyah düğün sandalyesi 245 lira.
Karışık renkli seramik altılı çay tabağı 50 lira. Canlı çiçek dev monstera salon bitkisi 100 lira. Renkli ahşap balkon ve bahçe oturma takımı 2 sandalye bir masadan oluşuyor 1650 lira. Segden inox bulaşık makinesi 9800 lira. Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın. Çelik kapaklı 26 santimlik çok amaçlı tava 240 lira. Desenli kristal kapak üçlü emaye kase seti 250 lira. Vakum kapaklı çelik ikili saklama ve yemek kabı 230 lira. Standlı kırmızı kulplu çelik üçlü cezve 250 lira. Love Mira'dan Nostalji serisi 12 parça 6 kişilik çay takımı 175 lira. Kristal saplı ikili pasta servis seti 225 lira. Paşabahçe Diamond'dan şekerlikler 60 lira. Renkli buzlu cam üçlü dondurmalık 75 lira. 5 kaseli kapaklı porselen kahvaltılık 145 lira. İkili sebze şekilli çok amaçlı silikon kapak 20 santim çapında 27,50. Fırın bölmeli askılı mutfak dolabı 1000 lira. Karışık renkli altılı cam meşrubat bardağı 70 lira. Paşabahçe Borcam'dan fırın tepsisi 100 lira. Altılı çift renkli kupa seti 185 lira. Tek fiyat mutfak servis gereçleri adet fiyatı 30 lira. 6 bölmeli tencere tava organizer köşe raf 150 lira. Kütahya porselenden altılı altın yaldız pasta tabağı 175 lira. Altılı borosilikat tombik çay bardağı 100 lira. Lavdan renkli yaldızlı altılı çay bardağı 80 lira. 3 bölmeli kavanoz organizeri 16,50. Püsküllü koltuk ve kanepe örtüsü 65 lira. 300 ml kapasiteli altılı kapaklı cam kavanoz seti 37,50. Çelik standlı ve kapaklı dörtlü cam baharatlık takımı 150 lira. Paşabahçe Zest'ten borcam 2000 cc'lik saklama kabı 50 lira. İki sepetli çok amaçlı mutfak dolabı 110 cm 66 cm ölçeğinde 450 lira. Range Demci'den 1800 watt gücünde çay makinesi 975 lira. Sünger kaymaz halı örtüsü 150 cm 230 cm ölçeğinde 160 lira. Paşabahçe Patisserie'den mide ayaklı sunumluk 79,50. Yine Paşabahçe'den ayaklı baton sunumluk 100 lira. Kütahya Porselen'den desenli tabaklı 12 parça 6 kişilik kahve takımı 250 lira. Plastik kapaklı üçlü borcam tencere 245 lira. Paslanmaz çelik 25 santimlik süzgeç 80 lira. Çiçekli dantelli yuvarlak masa örtüsü 50 lira.
Çiçek dekorlu yuvarlak metal duvar saati 85 lira. Seramik limon model sıvı sabunluk ve deterjanlık 40 lira. İkili dekoratif sümbül şamdan 75 lira. Çekmece tipi yumurta organizeri 36'lı 50 lira. Kadınlar için renkli kol saati çeşitleri 185 lira. Canlı çiçek büyük patos salon sarmaşığı 75 lira. Boncuk model akrilik kahvaltılık 75 lira. Kapaklı diamond üçlü plastik kase 77,50. Çini desenli tabaklı porselen baharatlık 175 lira. Metal ızgaralı tavuk fırın tepsisi 120 lira. Melamin 31 parça piknik yemek seti 330 lira. Tekerlekli çekçekli seyahat çantası 230 lira. Selçuklu bakır 14 santimlik sosluk 100 lira. Ezme granit üçlü güveç tencere seti 775 lira. Askılı ferforje balkon saksılık 90 lira. Vip Ahmet Pratiko'dan pedallı temizlik kova seti 325 lira. İki kapaklı çekmeceli kirli bölmeli banyo dolabı 945 lira. Desenli yuvarlak masa örtüsü 50 lira. Tefal Infinity'den 26 santimlik tava 375 lira. Renkli kapaklı 7'li saklama kabı seti 85 lira. Döner standlı 16'lı plastik baharatlık 245 lira. 4 kapaklı mermer desenli çok amaçlı dolap 700 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Tefal'den ikili tava seti 24 ve 28 santimlik 2 tava 400 lira. Emsan Azur'dan üçlü çelik tencere seti 685 lira. Desenli çiçek kenarlı tepsi çeşitleri her biri 45 lira. Gold yaldızlı cam lokumluk şekerlik 90 lira. Berlin'den granit dörtlü tencere tava seti 1650 lira. Akrilik çalseri dijital mutfak terazisi 175 lira. İkili kornet model cam dondurmalık 45 lira. Tezgah üstü tepsili bulaşık kurutma rafı 100 lira. Renkli 2 litrelik tombik termos çeşitleri her biri 180 lira. 4 bölmeli pratik otomatik erzak çeşmesi 245 lira. Emsan'dan 4 taraflı multirende 60 lira. Altılı ayaklı akrilik kahve yanı bardak 95 lira. Lava dökümden 30 santimlik yuvarlak tepsi kalıp 370 lira. Renkli büyük boy 30 santimlik elek 40 lira. Paşabahçe'den baklava desen altılı kase seti 90 lira.
Ahşap kapaklı seramik sıvı sabunluk 50 lira. Zenker'den ikili kurabiye tepsi seti 125 lira. Pratik elma dilimleyici 35 lira. Hascevher'den desenli çelik çaydanlık takımı 1,5 litrelik demli, 2,5 litrelik suluğu var 450 lira. Eskitme kaplama cam avize 325 lira. Ayna kapılı düşer kapaklı ayakkabı dolabı 600 lira. Renkli cam fincan çeşitleri adet fiyat 35 lira. Minderli ek bölmeli ayakkabı dolabı 400 lira. Güral porselenden kapaklı kupa çeşitleri her biri 45 lira. Çekmeceli raflı 100 santim 60 santim ölçeğinde çalışma masası 360 lira. Akel'den termostatlı 35 litrelik mini fırın 1000 lira. Taş işleme kenarlı ikili mürdüm tepsi 105 lira. Fakir Adel'den Vintage çelik kettle 2200 watt gücünde 1.8 litre kapasiteli 300 lira. Philips Power'dan 850 watt gücünde elektrikli süpürge 2700 lira. Lav'dan kırmızı tabaklı kalp desenli 12 parça 6 kişilik çay seti 125 lira. Katlanır alüminyum pazar arabası 270 lira. Dekoratif seramik üçlü lale vazo seti 90 lira. Desenli renkli 3 litrelik basat çöp kovası 45 lira. İyi ki varsın yazılı 250 cc'lik romantik kupa 30 lira. Akrilik 12'li baharatlık seti 125 lira. Dekorlu cam bisküvi saklama kabı her biri 70 lira. Rattan ekmek sepeti çeşitleri 60 lira. Pratik baykuş rende çeşitleri 30 lira. Balık dekorlu 800 ml kapasiteli porselen demlik 200 lira. Pratik çikolata şelale cihazı 275 lira. Çok renkli kristal cam şekerlik 55 lira. Dekorlu lüks lacivert vazo 140 lira. Büyük mikser kurutma ve doğrayıcı 100 lira. Keramikadan etnik dekorlu kupa çeşitleri 30 lira. Paşabahçe'den yaldızlı üçlü uzun meşrubat bardağı 60 lira. Esse'den renkli döküm kek kalıbı çeşitleri 140 lira. Ören Bayan Dora'dan da yumak çeşitleri olacak. Adet fiyatı 20 lira. İkili bambu kalp model 19 santimlik pasta tabağı 80 lira. 10 gözlü dolap içi ayakkabı ve çanta organizeri 90 lira. Dörtlü cam baharatlık ekmeklik seti 110 lira. Standlı cam sofra tuzluk baharatlık seti 45 lira. Ferforje askılı 40 santimlik saksı çeşitleri 70 lira. Emsan'dan hamur yoğurucu 1300 watt gücünde mutfak robotu 2230 lira. Su geçirmez nefes alır kiler dolabı 345 lira. Büyük boy çelik süzgeç 85 lira.
Alize'den kadife üçlü örgü ipi 75 lira. Seramik motifli 6 parça pasta tabağı 140 lira. Desenli pedallı 10 litrelik çöp kovası 75 lira. Çiçek desenli ahşap tepsi 70 lira. Kabartma desenli altılı meşrubat bardak seti 110 lira. Nakışlı ikili lüks havlu seti 65 lira. 4 katlı dekoratif ferforje 80 santim yüksekliğinde çiçeklik köşe rafı 210 lira. Süzgeçli silikon kapaklı 1 litre kapasiteli cam demlik 100 lira. Ay dekorlu 750 ml kapasiteli başucu sürahisi 60 lira. Köşeli kapaklı saklama kutusu 80 lira. Paşabahçe Estrella'dan altılı pasta tabağı 155 lira. Mısır tane ayırıcı aparat 30 lira. 7 parça rende doğrayıcı seti 125 lira. Organizerli tuvalet kağıtlık 90 lira. Ahşap kapaklı üçlü seramik kavanoz seti 110 lira. İkili cam tea light mumluk 40 lira. Su geçirmez yapışkanlı raf ve dolap örtüsü 45 cm 200 cm ölçeğinde 50 lira. Ahşap saplı 20 santimlik borosilikat tava 65 lira. Dijital baskılı mutfak önlüğü çeşitleri 45 lira. Paşabahçe'den 34 santimlik renkli borcam tepsi 130 lira. Mikrofiber bir çift temizlik galoşu 45 lira. Arnika'dan 1500 watt gücünde cam kapaklı elektrikli pişirici 500 lira. Renkli seramik dörtlü dondurma kaşığı 45 lira. Nostaljik mini pick-up radyo 150 lira. Ahşap görünümlü kapı arkası askılık 55 lira. Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.